Herkese selam. Corsair'in iCUE iki yüz yirmi T R G B temperli camlı model kasasının incelemesiyle birlikteyiz. Görselliğinin yanı sıra soğutma performansında da iddialı bir kasa iCUE iki yüz yirmi T R G B. Biz de şimdi kasayı enine boyuna inceleyerek iki yüz yirmi T R G B kasanın bu iddiasında ne kadar haklı olup olmadığını sizlere göstereceğiz. Corsair iCUE iki yüz yirmi T R G B temperli camlı kasa promosyon olarak gördüğünüz gibi yanında S P yüz yirmi R G B Pro Fan'la birlikte geliyor. Normalde kasa içinde ön tarafta üç tane S P yüz yirmi R G B Pro Fan var zaten. Ama Corsair bu fanı da kasayla birlikte kampanyalı olarak veriyor. Tabi sınırlı süreli bir kampanya bu. Video yayınlandığında hala kampanya geçerli olur mu bilemiyorum. Stoklar bittiğinde kampanya da bitecek. Ama video açıklama kısmına bıraktığım linkten durumu kontrol edebilirsiniz. S P yüz yirmi R G B Pro Fan'la ilgili de birazdan detaya gireceğiz. Evet, kasamızın kutu açılışını yapalım ve kendisini artık ortaya çıkartalım. Birçok arkadaş benim gibi sıfır kutusunda olan ürünleri açmayı seviyorlar biliyorum. O yüzden videolarda bu kısmını da göstermek istiyorum. Koruyucu köpüklerinden ve poşetinden de çıkarttıktan sonra kasamız meydana çıkıyor. Kasa beyaz renkte ve genelde siyah kasalar kullanıldığı için onlara nazaran çok farklı gözüküyor. Benim hoşuma gitti mesela ama aynı kasanın siyah rengi olduğunu ve fan kampanyasının her iki renk içinde geçerli olduğunu da söyleyelim. Yan tarafı tamamen temperli camlı yapıda, zaten iCUE iki yüz yirmi T R G B kasa dediğimiz gibi görselliğe önem veren bir yapıda. Bu kasayı tercih eden arkadaşlar S P yüz yirmi R G B fanlarla birlikte kasa içinde görsel bir şölen olması için seçeceklerdir. Çünkü kasa tamamen buna izin veren bir tasarıma sahip. Öne çıkan önemli detaylardan birisi ön tarafın tamamen temperli camlı yapıda olmaması. Yani tam boy cam kısım var ama cam kısmın yan taraflarında boşluklar var ve kasanın bu boşluklardan hava alabiliyor olması gerçekten çok güzel düşünülmüş. Aynı zamanda S P yüz yirmi R G B fanların önünde de toz filtresi mevcut. Bu şekilde tozlanmanın da önüne geçilmiş oluyor. Şimdi biz önce kasamızın teknik özelliklerine bakalım. Sonra hem iç hem de dış yapısının incelemesine devam edelim. Corsair iCUE iki yüz yirmi T R G B Mid Tower boyutta bir kasa. A T X, Micro A T X ve Mini I T X anakartları kasaya monte edebiliyorsunuz. otuz dokuz nokta beş santim derinliği, yirmi bir santim genişliği ve kırk beş santim yüksekliği var. Ağırlığı ise altı nokta sekiz kilo. iki tane U S B üç nokta bir, bir tane ses ve mikrofon bağlantısı bulunmakta. iki tane üç buçuk ve üç tane iki buçuk inç boyutunda disk takabiliyorsunuz. üç buçuk yuvalar iki buçuk yuvalarla uyumlular, bunu söyleyelim. Kasanın yedi adet genişleme yuvası var. Maksimum otuz santim boyutta ekran kartı, on sekiz santim uzunluğunda güç kaynağı ve on altı santim büyüklüğünde kule tipi soğutucu da takabiliyorsunuz. Daha büyük güç kaynakları takmak için hard disk yuvalarını sökebilirsiniz. Birazdan o kısma geldiğimizde detaylıca bahsedeceğim.
Kasanın ön tarafında üç tane on iki santim S P yüz yirmi R G B Pro Fan bulunduğunu söylemiştik. Üst tarafta da iki tane on iki ya da iki tane on dört santim fan desteği mevcut. Arka tarafta da bir tane on iki ya da bir tane on dört santim fan ekleyebiliyorsunuz. Sıvı soğutma tercih edecek arkadaşlar ön tarafa yirmi dört, yirmi sekiz ya da otuz altı santim, üst tarafa maksimum yirmi dört santim ve arka tarafa da on dört santim radyatör bağlayabilirler. Eğer üst tarafa yirmi dört santim radyatör takacaksanız herhangi bir sorun oluşmaması için sistem RAM'i olarak Corsair'in Vengeance L P X model düşük profilli bir RAM tipini tercih etmenizi tavsiye ederim. Kasanın üst tarafına bakacak olursak üst tarafta mıknatıslı toz filtresi bulunmakta. Filtreyi kaldırdığınız zaman temizliği de kolayca yapabilmeniz sağlanmış. Ayrıca ister on iki ister on dört santim fanlarınızı takabilmeniz için uzun yapıda yuvalar var. Bu da yıllar sonra kasalarda güzel düşünülen detaylardan biri. Böylece fan takarken zorlanmamış da oluyorsunuz. Bununla birlikte ön panel bağlantılarına da göz atalım. Sol tarafta güç düğmesini görüyoruz. Onun yanında iki tane U S B üç nokta bir portu yer almış. Onların sağında kulaklık ve mikrofon girişiyle beraber en sağ tarafta da reset düğmesi konumlanmış. Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru inelim ve kasa içine doğru odaklanalım. Kasada bizi en çok ilgilendiren bölüm zaten kasanın iç kısmı. Mid-tower boyutlarda bir kasa olduğunu söylemiştik. Bu yüzden zaten çok genişte bir alan beklemiyoruz. Mid-tower kasanın iç hacmi zaten aşağı yukarı belli olduğu için kullanışlılık burada daha büyük önem taşıyor. Kasanın ön tarafındaki üç tane S P yüz yirmi R G B fanla kasa içine giren taze hava akışı oldukça iyi. Fanların solunda üç tane yukarıda ve bir tane aşağıda olmak üzere dört tane kauçuk korumalı kablo kanalı bulunmakta. Bu kablo kanallarının fazlalığı kasa içi kablolama düzeninizde herhangi bir sorun yaşamayacağınız anlamına gelmekte. Ayrıca kablo kanalları harici de kablo geçirilebilecek birçok boşluk bulunmakta. Bu da tabii oldukça güzel. otuz santime kadar ekran kartını rahatlıkla kasaya takabiliyorsunuz. Ve kasa üzerinde A T X, Micro A T X ve Mini I T X anakartları desteklediği ayrıca belirtilmiş. Üst tarafa sıvı soğutma takmayacaksanız mutlaka fan eklemenizi tavsiye ederim. Böylece eğer fan kampanyasından da faydalanabilirseniz toplamda dört tane S P yüz yirmi R G B fanınıza iki fan daha ekleyip altı tane fanla çok iyi bir kasa hava akışı elde edebilirsiniz. Güç kaynağının bulunduğu bölümün üzeri delikli yapıda, delikli yapıda olması sayesinde de kasa içi hava akımından yüzde yüz olmasa bile faydalanabilmesi amaçlanmış. Ve bu kısımda bir adet kauçuk korumalı kablo kanalı var. Birkaç tane daha da boşluk bırakılmış dediğimiz gibi. Bu şekilde anakartınıza gerekli bağlantıları bu noktadan kolayca yapabileceksiniz. Arka tarafa bir tane on iki ya da on dört santim fan takabileceğinizi söylemiştik. Vida yuvaları da gene uzun yapıda tasarlanmışlar ve yedi adet genişleme yuvası olduğunu belirtmiştik. Zaten bu tarz mid-tower kasaların genişleme yuvalarında standart olan sayı da bu, genelde yedi tane oluyorlar. Güç kaynağı kısmına iyice bakalım. Tam uzunlukta güç kaynağı kamufle kapağı bulunmakta. Bu sayede kablolarınız da tamamen gizli kalmış oluyor. Güç kaynağı kısmı bizim ölçülerimize göre yirmi santim civarı boşlukta.
Ama Corsair bu noktada kablo mesafesini de hesaba katarak on sekiz santim büyüklüğünde güç kaynağı takabileceğinizi belirtmiş. Standart bir güç kaynağı eklediğinizde kalan boşluğu görüyorsunuz. Ama on sekiz santimden daha büyük bir güç kaynağı eklemek isterseniz hard disk yuvalarını da söküp istediğiniz boyutta güç kaynağını kullanabilirsiniz. İki tane üç buçuk inç boyutunda hard disk yuvamız var ve bunlar iki buçuk yuvalarla da uyumlular. İsterseniz S S D'lerinizi bu noktada konumlandırabilirsiniz. Bu arada kasayı satın aldığınızda hard disk yuvalarınızın birinde bir kutu göreceksiniz. Hemen o kutunun içeriğini de gösterelim. Bu kutunun içinde kablolama ve montaj için gerekli olan tüm aparatlar bulunuyor. Vidalar, kablo toplayıcılar gibi tüm gerekli malzemeleri Corsair size bu kutunun içinde vermekte. Arka tarafta iki tane vidalı S S D yuvamız var. S S D'lerinizi de bu noktalara ya da hard disk yuvalarının olduğu bölümlere konumlandırıyorsunuz. Ve böylece kasa içine baktığınızda daha ferah bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. S S D yuvalarının hemen solunda da dahili Lightning Node Core'u görüyoruz. Lightning Node Core'un anakart ve güç bağlantısını yaptıktan sonra R G B fanlarınızı Corsair iCUE yazılımıyla birlikte dilediğiniz şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Toplamda altı adet fana kadar destek var. Zaten kasanıza da altı adet fan takabiliyorsunuz. Bu fanların nasıl kontrol edildiğine dair de Corsair R G B fanları incelediğimiz ayrı bir videomuz var. Linkini video açıklama kısmında paylaşacağım. Merak edenler o incelememizi de izleyebilirler. Geldik önemli noktalardan birine. Bu kısım genelde kullanıcıların önceden çok dikkat etmediği ama bir sorun yaşandığında kasayı almaktan pişman olduğu kısımdır. Yani kasanın alt kısmı. Burada bakmanız gereken en önemli şey kasa ayaklarının sağlamlığı. Şu an ekranda gördüğünüz gibi tam güçlü ayakları çekiyorum ve herhangi bir zayıflık hissi yok. Çünkü hem yerine vidalanmış, yani yapıştırma değil, hem de sağlam bir malzemeden yapılmış. Kasa alırken bu noktaya çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde güç kaynağı için bir toz filtresi mevcut durumda. En azından bu filtreler tozu biraz olsun kamufle edebiliyorlar. Tabi rutin zamanlarda mutlaka kasanızı kompresörle de temizleyin. Böylece tozlardan da kolayca kurtulursunuz. Kasayla birlikte kampanya ile gelen Corsair S P yüz yirmi R G B fana değinmek istiyorum. Hem fanı kutusundan çıkartalım hem de kendisini kasamıza monte edelim. S P yüz yirmi R G B fanın piyasa fiyatı ortalama yüz yetmiş T L civarında. Kasayı aldıktan sonra ön taraftaki üç tane S P yüz yirmi R G B fanla takım olması için bu S P yüz yirmi R G B fandan alma düşünceniz varsa net şekilde yüz yetmiş lira kârda olduğunuzu söyleyebilirim. Ama tekrar altını çizerek önemli belirteyim. Bu sınırlı süreli bir kampanya ve fan stokları bittiği an kampanya da bitecek. Yani bu kampanyadan faydalanabilmeniz için elinizi biraz çabuk tutmanız gerekiyor. Onu söylemiş olalım.
Bu kasanın çok benzer bir versiyonu olan iki yüz yirmi T Airflow modeli de var biliyorsunuz. Bu modelle arasında ön tarafta görsel olarak farklılığı bulunmakta. O modelin ön paneli ızgara tipi bir yapıya sahip ama iki yüz yirmi T R G B modelin ön paneli temperli camlı yapıda. Onun haricinde kasa içleri neredeyse birebir aynı özellikteler. Artık görsel olarak hangisi daha fazla hoşunuza gidiyorsa onu seçersiniz. Son olarak kasa hakkındaki kişisel fikirlerimle birlikte kasanın fiyatına gelelim. Corsair iCUE iki yüz yirmi T R G B en başta göze hitap eden bir kasa. Yani bu ne demek? üç tane eğer kampanyadan da yararlanabilirseniz dört tane S P yüz yirmi R G B fana sahip bir kasa aldığınızda temperli camlı yapıda olması sayesinde de en başta göz zevkinize hitap edecek bir kasa aldığınız anlamına gelmekte. Bunun yanında eğer tepe fanlarla kasanızı toplamda altı fana çıkartırsanız hava akışı olarak da kasanın maksimum performansını yakalayabilirsiniz. Kasa içi çok büyük değil evet ama kullanışlı bir yapıya sahip olduğunu söylememiz mümkün. Kablolama için yeterli alanlara sahipsiniz. Bu da kablo karmaşası yüzünden başınız ağrımayacak demek. Ön panelin temperli camlı yapıda olması hava akışına engel olmamış ve her iki taraftan hava alması için boşluk verilmiş. Bu da çok güzel bir düşünce. Eksi olarak söylenebilecek şey, her kasa incelemesinde eğer eksikse söylediğim şey, keşke her kasanın ön panelinde dört tane U S B portu görebilsek. Bunlardan iki tanesi U S B iki nokta sıfır olsa bile olur. Çünkü ön panel çok kullanılıyor ama bu kasada da iki tane U S B portu bulunmakta. Bunun dışında çok fazla söylenebilecek bir eksi yok. Mid Tower kasa alıyorsanız zaten tüm Mid Tower kasaların boyutları aşağı yukarı bu kasanın boyutunda. Dediğim gibi kullanışlı bir yapıya sahip olması zaten en büyük artısı diyebilirim. Göze hitap eden bir kasa olduğunu da düşünürsek özellikle R G B sevenler için iyi bir seçenek olabilir. Fiyata gelirsek videonun yapıldığı tarihte fiyat ortalama dokuz yüz elli T L civarıydı. Kur ve kampanyaya bağlı olarak tabii ki fiyat değişebilir. Dediğim gibi S P yüz yirmi R G B fan kampanyası da bitebilir. Artık linkten durumu siz kendiniz kontrol edersiniz. Evet, Corsair iCUE iki yüz yirmi T R G B temperli camlı kasayla ilgili aklınızdaki tüm soru işaretlerini giderebildiğimizi umuyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.